İki tane genç Hicaz'a gidiyorlar bir kervanla. O zamanlar böyle uçakla aç, yum gözünü aç gözünü yoktu. Şimdi sabahleyin evde kahvaltı yapıyorsun. Uçağa biniyorsun. Öğle yemeğine Kabe'desin. 3-3,5 saat değil mi?
Evet. Evet.
Keramet gibi bir şey değil mi? Yum gözünü aç gözünü oluyor. Eskiden kervanla 3 ay gidiş, 3 ay gelişti. 6 aydı yani. İki tane genç kervanla Hicaz'a gidiyorlar. Bir yerde bir köyün diyelim, kasabanın neyse yakınında çadırlarını kurdular. İstirahat edip sabahleyin devam edecekler. O iki arkadaşın çadırları birdi. Çadırı kurdular. Arkadaşın birinin öbürüne dedi ki, kardeşim sen çadırımızda kal, ben şehre gideyim, ihtiyaçlarımızı tamamlayayım, geleyim dedi. O şehre gitti. O şehre gidince çadırdakinin yanına çok güzel bir kadın çıka geldi.
Allah Allah.
Delikanlı şaşırdı. Buyurun dedi, ne istiyorsunuz? Sen, Mehmet sen duymazsan. Dedi ki bir erkek, bir kadın bir erkekten ne isterse onu istiyorum dedi. Öyle deyince genç Hicaz'a gidiyor. Şeytan kafasını elbisesinin altına söktü, ağlamaya başladı. O kadar hırsla ağlamaya başladı ki kadın korktu kaçtı. Şehirdeki geldi baktı kardeşi ağlıyor halen, kafaya gözü silmişti. Hayrola kardeşim ne oldu sana dedi. Hiç sorma böyle bir musibete rastladım deyince o da başladı ağlamaya. Ondan daha çok ağlıyor. Şimdi birinci genç diyor ki musibete uğrayan benim, sen niye ağlıyorsun kardeşim diyor. O ne diyor bakın, ibretlidir bu da. Eğer bu musibet bana olsaydı aldanabilirdim diyor yani. Onun için ağlıyorum.
Allahu Ekber.
Neyse derken yatıyorlar. O birinci delikanlının rüyasına beyaz elbiseler içerisinde bir zat geliyor. Çok yakışıklı bir zat. Ona diyor ki evladım seni tebrik ederim. Sen bugün güzel bir imtihan verdin diyor.
Maşallah.
Öyle deyince genç soruyor, diyor ki efendim siz kimsiniz diyor. Ben Yusuf Aleyhisselam'ım diyor.
Ay Allah Allah.
Öyle deyince genç diyor ki ya Resulallah siz de böyle bir musibete uğramıştınız değil mi deyince işte burayı söylüyor. Diyor ki ben az daha harama düşüyordum. Ben az daha harama düşüyordum. Seni tebrik ederim evladım diyor. Efendim onu tebrik ediyor, gidiyor öyle.